MasterChef'te bu sezon ceket giyen ilk isim bakın kim oldu? Artık yavaş yavaş 2025 sezonunun sonuna geliyoruz. Bakın MasterChef'te yarışmacılar için en önemli olan şeylerden başından gelen ceketi ilk olarak hangi yarışmacı giydi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef hızlı bir döneme geçildi. Normalde Ocak 15'te bitmesi gereken MasterChef ortalama olarak aralığın 10'u gibi bitecek. Ve çoğu MasterChef sever bu duruma oldukça tepkili. Çünkü normalde haftada bir eleme yapılıp uzun uzun yarışmacılara hem dinlenme hem de yarışma fırsatı sunulurken birden yarışmacılara haftada iki eleme yaptırıp sürekli olarak birbirlerine kırdırmaları ve kavga dövüş çıkmasına tüm MasterChef severler tepkili. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence erken bitmesi iyi oldu mu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Durum böyle olunca gerçekten yarışmacılar oldukça hem zorlandı hem de yoruldular. Lakin bu sezon artık bitiyor. Ve bu sezon bittikten sonra eskiden çok sevilmiş ve çok başarılı olan 10 tane yarışmacı gelecek. Bir ayda onları izleyeceğiz. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu sezon ceketi giyen ilk isim bence net bir şekilde Çağatay olacak. Çünkü artık ceket tamamen başka bir seviye. Daha çok el becerisi ve yaratıcılık gerektiriyor. Bu yüzden sadece şefin verdiği tabağı kopyalamak burada yeterli değil. Bence bu ceket oyunlarında en başarılı olabilecek isimlerin başında da açıkçası Çağatay geliyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Çağatay ceket giymeyi hak etti mi? Ve sence bu sezon kim şampiyon olacak? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.